Başkent Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü, Ferrandi Paris İşbirliği ile düzenlenen özel bir etkinliğe ev sahipliği yaptı.
So the dough, except the dough will not be a bread dough, will be a
Etkinliğe Rektör Profesör Doktor Hakan Özkardeş, akademisyenler, öğrenciler, medya mensupları, içerik üreticileri ve şefler katıldı. Dünyaca ünlü şef Stephane Jakic, Thermopolium Gastronomi Akademisi'nde modern mutfak tekniklerini uygulamalı olarak anlattı.
cracker, some onions that we're going to overcook with some time, and after
Başkent Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanı Profesör Doktor İsmail Tokmak, uluslararası işbirliklerinin öğrencilerin mesleki gelişimine büyük katkı sunduğunu söyledi.
Bu eğitimlerin hedefi ise öğrencilerimizi önümüzdeki senede itibaren Fransa'da bir kurs eğitimine tabi tutmak, Fransa'daki otellerde ve restoranlarda da stajlarını yaptırabilmek.
Öğrenciler şeflerle birebir etkileşim ve yeni teknikler öğrenmenin deneyimlerini zenginleştirdiğini belirtti.
Pişme sürelerini, detaylarını, işte nasıl muhafaza edilmesi gerektiğini şeflerimiz bize çok detaylı bir şekilde anlattılar. Çok güzel bir deneyim oldu.
Şef Asuman Kerkez Başkent Üniversitesi'ne teşekkür ederek etkinliği değerlendirdi.
Başkent Üniversitesi benim komşum ve çok uzun yıllardır sürekli geldiğim, etkinliklerde birlikte çalıştığım ve gurur duyduğum bir çatı. Hem katılımcılar açısından hem üniversite açısından çok verimli oluyor gerçekten. Ben çok mutlu olarak geldim bugün.
Şef Kerkez genç şeflere tavsiyelerde bulundu.
Gerçekten kendini nerede, hangi mutfakta, hangi ödülü alırken, hangi sahnede bir şey anlatırken, hangi kitabı imzalarken hayal ediyorsun. Planlarını yaparsan, küçük ve büyük hedeflerini koyarsan ve hayal kurarsan inanılmaz şeyler yapabilirsin.
Şef Stephane Jakic de Kanal B Haber'e özel değerlendirmelerde bulundu.
Harika bulduğunu söyledi. Özellikle Başkent Üniversitesi muhteşem bir okul dedi. Yaptığınız her şeyi tekrar edin. Tekrar tekrar deneyin. Sabırlı olun, hızlı olun, meraklı olun.
Başkent Üniversitesi öğrencilerini uluslararası mutfak dünyasına hazırlamayı hedefleyen etkinliklerini sürdürmeye devam ediyor.
Çok güzel karşılandık. Burada olmamızın asıl sebebi bunu gastronomi bölümüyle genişletmek. Bu bölüm için güzel bir gelecek umuyoruz.
Katılımcılara sertifikaların takdim edilmesiyle etkinlik sona erdi.